Yaşam alanlarınızın koruyucusu olan halılarınıza gereken özeni gösteriyor musunuz? Yoksa halılarınız için en güvenilir halı yıkamacıyı bir türlü bulamıyor musunuz? Artık endişelerinizi rafa kaldırma vakti. Anka Halı Yıkama profesyonel hizmet anlayışıyla yanınızda. Peki neden Anka Halı Yıkama'yı tercih etmelisiniz? Çünkü firmamızda yıkanan tüm halılar derinlemesine temizlenerek steril hale gelir. Renkleri ilk günkü canlılığıyla parlar ve ışıldar. Tüm bakteri ve kalıntılardan arındırılır. En kaliteli ürünlerle temizlenerek hijyenle buluşturulur. Derinlemesine temizlendiği için uzun süreli kullanıma uygundur. Hizmetlerimiz bununla da bitmiyor. %100 müşteri memnuniyeti Anka Halı Yıkama'nın ilk hedefi. Müşterilerimize en kaliteli hizmeti sunmak ve memnuniyeti sürekli hale getirmek amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çünkü kaliteyi profesyonelliğimizle harmanlıyoruz. Hızlı teslimat güvencemizle çıtayı daha da yükseğe çıkarıyoruz. Ücretsiz ve hızlı servisimizle konforlu bir hizmet anlayışı sunuyoruz. Bizi aramanız yeterli. Halınızı evden teslim alıp eve teslim ediyoruz. Tertemiz halılar ve hijyenik koltuklar için Anka Halı Yıkama yanınızda. Hizmetlerimiz hakkında detaylı bilgi ve ücretsiz servisimiz için bize ulaşabilirsiniz. Çünkü evinizin en sadık koruyucuları ışıl ışıl parlayan halılarınızdır.